Bulanık gözüküyor. Evet.
Yeter gel.
Geldim geldim. Evet Emre, maç değerlendirmesi nasıl?
Zaten.
Zortingen oldu maçta. Sürpriz oldu yani. Ben 2-0 hiç beklemiyordum yani.
Hı.
Daha ilk yarıda 2-0 beklemiyordum.
Hı.
Bakalım ikinci yarı ne olacak?
Hı. Hello yazdım.
Hello yazmış Ayşe.
Ya size yurt dışındaki insanlar çok izliyor hello.
Hı hı. Evet. Avrupalılar grubunda var mı Ayşe?
Yok.
Ya.
Hmm.
Duru'yla şey var. Melis. Damla'ya da haber verelim Melis. Öbür Damla.
Hı.
İHA'ya.
Sanki ne haber?
Herkese.
Bir tek damlayı mı?
Damla. Rabiş.
İşte bazıları dışarıda şimdi.
Hı hı.
Valla kazanırsak bu maçı çok sürpriz olacak Emre yani.
Hı.
Fenerbahçe yani her yıl diyor ki bu sene o sene bu sene.
Evet.
Hı hı.
Mourinho'yu bile getirdiler.
Evet.
Dünyanın en iyi teknik direktörünü getirdi. Teknik direktörünü getirdiler.
Abi gösteriyor mu kendini baba?
Heh, arada göstereyim kendimi.
Tamam.
Ama konuşamıyorum. Bebek gibi konuşuyorum Emre. O yüzden beni YouTube benim yetişkin olduğumu anlayabilir. Konuşamıyorum ya.
Allah akıl fikir versin.
Eh, konuşamıyorum. O yüzden herhalde bu bebek falan diyecekler. Bu adam bu bebek var diyecekler bu yayında. Kapatacaklar şimdi.
Oh.
Bir geldik.
Duru'ya da söyleyelim.
Evet, bugün adadayız.
Hı.
<clears throat> Geldik. Eve yerleştik. Sonra aşağı yemeğe gittik. Emre hamburger istedi. Melis pizza istedi. Emre hamburger istedi. Melis pizza istedi.
Sağ, sağ anahtar vardı.
Sonra Chris çıktı. Ondan sonra hamburgercide ne yedik? Hamburgerciye pizza siparişi verdik.
Evet.
Evet. Aradık pizzacıyı. Dedik ki
Aa, bu geldi.
"Ha, pizza yedik. Biz pizza yedik. Hamburgercide oturduk.
Aha aha. Duygu maçta.
Ha.
Hmm.
Heh, Akın nerede? Ha, orada.
Hamburgerciye oturduk. Melis dedi ki ben pizza yiyeceğim.
İyi.
Ama hamburgercide pizzacı yoktu. Biz de gittik pizzacıya telefon açtık. Dedik ki bize pizza gönder. Nereye göndereyim dedi. Dedik ki hamburgerciye gönder. Ya kardeşim dedi. Yani hamburgerci de anlamadı yani.
Ya da kanım diye.
Anlamadı.
Ay kanım tutma. Kanım tutma ya.
Evet. <clears throat> O zaman dedi yani gelin burada yiyin dedi. Yok dedik.
Ya dur kanım
Heh.
Şafak gelmiş.
tut.
Orada sizde bir güncel mi gerekiyor?
Ya kanım sürekli tutma.
Benim valizimi boşaltmam lazım demiş. Ayşe, sizde bir şey görünmüyor.
Niye gözükmüyor bizde?
Burada ben görüyorum.
Ha bu buradan mı? Buradan açılıyor mu Emre Melis var mı?
Heh.
Ya bu.
Emre Melis var mı burada?
Yok, Emre Melis değil o.
Ya bu şimdi.
Ha artık Emre'ninki açıldı mı?
Açıldı.
Ha, haberim yok.
Ya. Ama siz bir takıldınız.
Ha, bakalım.
Ha.
O kadar anlattım hepsi boşa mı gitti ya? Ben buna refresh zannettim.
Yo.
Meğerse ayaklarımı çekiyormuş Emre.
Ya!
<laughs>
Evet bak.
Buna bir bastım.
Neyse çabuk döndüm.
Hı hı.
Niye yazmadı? Niye sormadı?
Şafak da gelmiş de Şafak hoş geldin Şafak. Gitti mi oğlun İtalya'ya?
Ya bir ve.